Gitsin amına koyayım. Çok kokular aldım bu orospu evladından.
Merhabalar.
Oğlum oraya bir totem sallasana.
Bu ne lan altımda çıkan şey? Hayırdır kanka?
Diyorum şey yok.
Aman koyayım.
<laughs> Oo, hiç yiyor.
Yapamazsın bana öyle bir şey. İptenin evladı çok agresif oynuyor.
Tamam ya, en orospu evladı.
Manam dayanmayacak bu lavuğa.
Oynar.
O da paspastı.
Yok ya.
Gideyim de kurtlar öleyim ya.
Rüyamda gözlerinde ve kollarında kırmızı bantlar olan varlıklar görüyorum. Üzerime kalkan gibi.
Ama gerçekten hocam yok yok.
Ah. Kaçtım abi. Orospu çocuğu Lee Sin geliyormuş ya.
Evet, büyüğünü de alamıyorum.
Amına koyduğumun çocuğu nereden? Götünün deliğinden geldi orospu evladı. Ben bunu alırım bu arada. İpnenin oğluna bak, cana bak.
Oto atak seni o yapay zeka.
<clears throat> Bu amına koyayım.
Geri zekalı.
Araçtana geliyorum.
W kullanacak. Hop. Tık.
Hiç rahatsız oldu.
Abi itiraz.
Umurum dışı kanka.
Yöne yazıyor şu an Allah'ım belası.
Umurum dışısın kanka.
Ya nasıl değil? Değil.
Hadi köyüne kanka. Lee Sin mi gelecek kanka?
Değmiyor yeteneğim falan.
Yalnız benim kişisel görüşüm bu maçta.
Biliyor musun?
Tüh ya, öldük mallığa bak kanka. Onu bekliyordu. Onu yapma yapacağımı biliyordu.
Kardeş, sana bir hikaye borcum var değil mi? Gider ayak ödeşelim istersen. Anlatayım mı hikayeyi? Anlat dayı. Ha, bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun? Neymiş dayı? Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. Şimdi anladın mı kimmiş o avludaki çocuk? Kardeş. Anladım dayı.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkamda bize kalan yara. Unutmadım aklımdan biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkamda bize kalan yara. Unutmadım aklımdan biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkamda bize kalan yara.